Arkadaşlar, turumuza devam ediyoruz. Bu görmüş olduğunuz Ferrari F dört yüz otuz Scuderia on altı M iki bin dokuz model otomatik otuz bin kilometrede, fiyatı üç yüz altmış bin euro. Bunun fiyatı üç yüz altmış bin euro. Hemen yanında yine Ferrari dört yüz i İsviçre arabası, Schweizer Auto altmış dokuz bin euro. Bu da güzel arkadaşlar. Rengi falan da güzel. Burada yine bir yeni model Mercedes'imiz var. Böyle gidiyor. B M W'nin çeşitli değişik araçlar var. Bu mesela B M W'nin Coupe sekiz elli S I otomatik. Sammler tarzı özel bir araç. Hani belirli sayıda üretilmiş. doksan dokuz bin kilometrede otuz dokuz bin euro, doksan bir model. Ama ne kadar şık. Yani doksan bir model olmasına rağmen çok şık, temiz, bakımlı.